Herkese merhaba. E K P S S Zihinsel'de Atatürk'ün ilkeleri sorusunu kaçırmamak için ilk önce konu anlatımını dinledik, öğrendik. Şimdi on beş soruda Atatürk'ün ilkelerini göreceğiz ve hiç soru kaçırmayacağız arkadaşlar. Başlıyoruz. bir. Atatürk'ün bu sözleri onun aşağıdaki ilkelerinden hangisiyle ilgilidir? Bakın ilk önce soruyu okudum. Şimdi yukarıya bakıyorum. Atatürk'e göre dünyada saygın ve sözü geçen bir millet olmak istiyorsak önce kendi kimliğimizi korumalıyız. Evet, cumhuriyetçilik, milliyetçilik, devletçilik, halkçılık, inkılapçılık. Biraz düşünelim. Evet, saygın bir millet, sözü geçen bir millet olmak istiyorsak bizim milletimiz ne? Türklük. Evet, Türk, millet duygusu olduğu zaman milliyetçilik diyorduk arkadaşlar. Sorumuzun cevabı B seçeneği. İkinci soru. Cumhuriyet'in ilk yıllarında özel girişimcilerde yeterli sermayenin olmaması, bilgi birikiminin yetersiz olması, kamunun, kamu demek devletin ve toplumun ihtiyaçlarının ucuz ve kısa sürede elde edilebilme durumu aşağıdaki ilkelerden hangisinin uygulanmasını zorunlu hale getirmiştir? Evet, saymış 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 değil mi? Hepsi, bunların hepsi ne ile alakalı arkadaşlar? Ekonomiyle değil mi? Parayla. Yani özel girişimcilerde yeterli sermaye, yeterli para değil mi? O işe girişecek bir paranın olmaması. Parayla ilgili her şey hangi ilkeye giriyordu arkadaşlar? Şıklara bakın. Evet, hemen buldunuz değil mi? Devletçilik. Para ve ekonomiyle ilgili devletçilik. A seçeneği. Bir diğer soru. Birinci beş yıllık kalkınma planının hazırlanması ve yaşama geçirilmesi aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Evet, Atatürk sırasıyla birinci beş yıllık, ikinci beş yıllık kalkınma planları hazırlamıştı. Bu kalkınma neyle ilgiliydi? Ekonomik kalkınma değil mi? Artık savaşlar bitti, savaşta çok yara aldık, ekonomimiz çok azaldı ve bunu iyileştirmek için ne yapmış? Liberal bir ekonomik model uygulandığının, bundan bahsetmedik. Milli bankaların kurulduğu, evet bu da doğru ama bankalarla alakalı bu beşinci, beş, birinci beş yıllık kalkınma planıyla değil. C seçeneğine dikkat edelim. Ekonomide devletçiliğe yöneldiğinin. Evet, bunu çıkarabiliriz direkt arkadaşlar, tamam mı? Diğer şıklarda İkinci Dünya Savaşı tehlikesiyle ilgisi yok. Toprak reformunun sonuçsuz kaldığı ile ilgisi yok. Devletçilik gördüğümüz yeri işaretleyeceğiz arkadaşlar. C seçeneği.
Diğer soru, ilk önce soru kısmını okuyorum, bakın kırmızıyla yazdığım. Atatürk bu sözleriyle aşağıdaki ilkelerden hangisinin gerekli olduğunu vurgulamış. Evet, ilkeyi bulacağız şimdi bu sözden. Yukarıdaki sözü okuyorum. Din bir vicdan meselesidir. Herkes vicdanını emrine uymakta serbesttir. Biz dine karşı değiliz. Biz din adına kasıtlı hareketlere karşıyız demiş. Bakın din, din, din. Evet, ne oldu? Din deyince aklımıza laiklik gelecekti değil mi arkadaşlar B seçeneğinde? Yani dine karşı değiliz. Dinini herkes yine kendisi uygulayacak. Ancak dini devlet işlerine, siyasete, eğitime karıştırmayalım. Her şey kendi ayrı ayrıdır diyor. Evet. Böyle bir soruyla da karşılaşabiliriz arkadaşlar. Hiç korkmayın uzunluğundan. Bu yargılar aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisi ile ilgilidir diyor. Evet, ilk önce yargılara, birinci yargıya bakıyorum yukarıda bir. Yasalar önünde herkesin eşit olması ve hiçbir sosyal sınıfın diğerlerine karşı üstün tutulmaması. Evet, ilk önce bunu değerlendirelim. Bir. Aşağıya bakıyorum. Laiklik mi, halkçılık mı, cumhuriyetçilik mi, laiklik mi, halkçılık mı? Bakın. Evet, eşitlik. Herkesin eşit olması halkçılık değil mi arkadaşlar? Bakın birin altına bakın. B seçeneğinde halkçılık var, bir de E seçeneğinde. Tamam. Diğerlerini artık eledik. Ya B şıkkı ya da E şıkkı olacak. İkiye bakalım. Egemenliğin millete ait sayılması. Şimdi milli egemenlik. Neyde demiştik bunu biz? B şıkkında laiklik yazıyor ikinin altında. Laiklik olur mu? Hayır, o din ve devlet işlerinin ayrılmasıyla ilgili. E seçeneğine bakalım. Halkçılığın yanında cumhuriyetçilik yazıyor iki için. Evet, milli egemenlik cumhuriyetçilik ile alakalı. E seçeneği oldu cevabımız. Ancak üçüncü yargıya da bakalım. Laiklik mi? Onaylayalım. Dinin devlet işlerine ve politikaya alet edilmemesi. Evet, laiklik. E seçeneğinde hepsi uyuyor arkadaşlar. Cevap E seçeneği. Türk kadınlarına seçme ve seçilme hakkının verilmesi aşağıdaki ilkelerden hangilerinin doğrultusunda gerçekleşen bir uygulamadır? Evet, seçme ve seçilme hakkı. Bakın arkadaşlar, iki ilkeyle alakalı. Şimdi kadınları seçme seçilme hakkı verilince erkeklerle eşit olmuş oluyor değil mi? Eşitlik. Eşitlik neydi? Halkçılık. Evet. Birincisi halkçılık olacak içinde. Ve artık seçme ve seçilme diyor. Eskiden seçme seçilme yoktu Osmanlı Devleti'nde. Cumhuriyet ilan edildi. Bakın dikkat edin. Cumhuriyet neydi Cumhuriyet? Oy verme gelecekti aklımıza.
Evet, cumhuriyetçilik ilkesiyle doğrudan ilişkili. Cumhuriyetçilik ve halkçılık olan şıkkı işaretleyelim. Evet, C seçeneği cumhuriyetçilik, halkçılık. Bu durumun Atatürk ilkelerinden hangisinin doğrudan bir gereği olduğu savunulabilir? Evet, şimdi yukarıya okuyorum. bin dokuz yüz otuz dört tarihli düzenleme ile ağa, hacı, hafız, hoca, molla gibi eski toplum zümrelerini belirten ünvanlar kaldırılmıştır. Evet, ünvan yok. Neyde ünvan kaldırıldı? Hangi ilkede? Hatta ünvanlar kaldırılmış, herkes eşit haklara sahip olmuştu. Soyadı kanunu da olmuştu. Herkesin eşit olması için. Evet, cevabımız C seçeneği halkçılık arkadaşlar. Bravo. Devam ediyoruz. Bir devletin yönetimindeki meslek gruplarına, kadın ve erkeklere kanun önünde eşitlik tanınması. Buraya dikkat edin. Eşitlik tanınması aşağıdaki ilkelerden hangisinin uygulandığına kanıt olabilir? Evet, eşitlik, halkçılık değil mi arkadaşlar? B seçeneği. Bir diğer soru. Sorumuz yine uzun ama korkmayın. Şimdi yukarıdan başlıyorum. Cumhuriyet döneminde görülen gelişmelerden bazıları şunlardır. Şimdi diğer kırmızıyı okuyayım. Bu gelişmeler saymış bir, iki, üç diye. Hangileri doğrudan halkçılık ilkesiyle ilgili? Bakın şimdi bire bakalım. Doğrudan halkçılık mı? Medeni kanunun kabul edilmesi. Evet, medeni kanunu hatırlayalım. Medeni kanunda kadınlar artık eşitti değil mi? Kadın erkek eşitliği vardı. Doğru, halkçılık. iki. Aşar vergisinin kaldırılması. Şimdi buna değiniyorum arkadaşlar. Aşar vergisi kaldırılması ne demek? Aşar vergisi çiftçilerin devlete verdiği ücretti arkadaşlar. Kimisi fazla, kimisi çok veriyordu. Yani çıkardığı kadar yüzde onunu civarında devlete vermek zorundaydı. Kimisi daha fazla üretirse fazla veriyordu. Ancak bu vergi kaldırıldı. Herkes eşit sayıldı. Ne kazanırsa o kendine olacaktı. Bu da eşitlik, yani halkçılık ile ilgilidir. üç. Soyadı kanununun kabul edilmesi. Evet, demiştik ya arkadaşlar. Herkesin bir soyadı olacak. Ünvanlar kaldırılacak. Böylece toplum içinde herkes eşit statüdeymiş gibi olacak. Eşitlik olacak. Bu da doğru. Yani bir, iki, üç. Hepsi doğrudan halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Cevabımız E seçeneği. Bir diğer soru, milli egemenlik ilkesi Atatürk ilkelerinden hangisiyle ilgilidir? Evet, milli egemenlik. Bakın arkadaşlar, biz milli bağımsızlığımızı tamamladık Kurtuluş Savaşı'ndan sonra. Şimdi sıra geldi milli egemenlik. Hangisinde bahsetmiştim milli egemenlikten?
Evet, artık yönetim şekli değil mi? Halkın karar vermesi, milli irade, milli karar. Ha, karar kimin? Milletin. Evet, A seçeneği cumhuriyetçilikte milli egemenlik söz konusuydu. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk ilkelerinden biri değildir? Bakın, E K P S S zihinsel çıkmış soru yazmışım. Evet, görelim. Cumhuriyetçilik, evet. Halkçılık, evet. Irkçılık, hayır. Böyle bir şey görmedik. Diğer şıklar devletçilik, laiklik hep anlattık arkadaşlar. Ancak ırkçılık kötü bir şeydir. Kötülemektir. Dışlamak demektir ırkçılık. Atatürk'ün Türk devletleri, Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür ifadesi aşağıdakilerden hangisinin tanımı ile ilgilidir? Bakın bu da bir çıkmış soru, düşünelim. Şimdi sözünü tekrar ediyorum. Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür. Bak hep Türk, Türk, Türk. Kimler Türktür? Vatandaş olan laiklikle ilgisi yok. Cumhuriyet o bir rejimdir. Yönetilme biçimidir. Vatandaşın adı cumhuriyet değildir. İnkılap yapılan yeniliklerdir. Bunun da alakası yok. D seçeneğinde millet diyor. Evet, vatandaşlık bağı ile olan, bağlı olan herkes Türktür lafı milletle ilgilidir. Evet, milletin tanımıdır. Yani halkı anlatıyor değil mi? Halktaki insanlara millet denir bütün hepsine. Cevap D seçeneği. Atatürk döneminde şeyh, derviş, seyit ve mürit gibi ünvanların kaldırılmasıyla aşağıdakilerden hangisi amaçlanmıştır? Bu da bir çıkmış soru. Evet, şöyle bir şıklara bakalım. Hemen belli olacak zaten. Bir önceki sorularda da görmüştük. Böyle bir ünvanların kaldırılması eşitlik diye. Şıklarda eşitliğin olduğu ne var? A seçeneği. Vatandaşlar arasında eşitliği sağlamak. Hemen çıktı sorumuzun cevabı, gördünüz mü? A seçeneği. Atatürk'ün aşağıdaki sözlerinden hangisi milliyetçilik ilkesiyle ilgili değildir? Bakın milliyetçilik Türk demekti değil mi? Türk gördüğümüz yer genelde milliyetçilik olacaktı. A seçeneği. Ne mutlu Türk'üm diyene. Evet, Türk'ü övme. B seçeneği. Benim hayatta yegane fahrim, servetim Türklükten başka bir şey değildir. Evet, burada da milliyetçilik var.
C seçeneği Türk milletinin karakteri yüksektir. Evet, burada da milliyetçilik var. D seçeneğine bakalım. El emeği kafi değildir. Makinelerden yararlanmak lazımdır. Asırlardır kullandığımız sabanı bir tarafa bırakacağız. Evet, burada milliyetçilikten bahsetmiyor. İnkılaplardan, yenileşmelerden bahsediyor değil mi? Çağdaşlaşmak istiyor Atatürk. Bu milliyetçilik ile ilgili değildir. D seçeneği. Aşağıdaki düzenlemelerden hangisi Atatürk'ün milliyetçilik ilkesi doğrultusunda gerçekleştirilmemiştir? Şimdi bu şıklara dikkat edelim. Biraz da anlatmaya çalışacağım. A seçeneği. Şimdi biz eksi olanı bulacağız. Milliyetçilik olmayanı bulacağız. A seçeneği. Kabotaj Kanunu'nun kabul edilmesi. Evet, Kabotaj Kanunu neydi? Denizlerdeki Türk gemileriyle alakalıydı sadece. Türk gemileri orada ticaret yapabilir, taşımacılık yapabilir dedi. Türk bayrağı dalgalanacak gemilerde dendi. Bu yüzden milliyetçilik ile ilgili. B seçeneği medreselerin kapatılması. Evet, medrese neydi? Dini eğitimlerin verildiği yerlerdi değil mi arkadaşlar? Aynı zamanda normal eğitim de oralarda veriliyordu. Yani dini eğitimle normal eğitim bir aradaydı ve bu artık kapandı. Bu milliyetçilik ile ilgili değil, laiklik ile ilgili arkadaşlar. Cevabı bulduk. B seçeneği milliyetçilik değil. Ama C seçeneğine bakalım. İzmir İktisat Kongresi'nin toplanması. Şimdi İzmir İktisat Kongresi'nde ne karar alıyor? Yabancı işletmeler de Türkleşecek diye bir karar alınıyor arkadaşlar. Bunu anlatmak için şıklara ekledim. İzmir İktisat Kongresi milliyetçilik ile ilgilidir. Bütün okulların M E B'e bağlı olması, yani Milli Eğitim Bakanlığı Türk olması, yani yabancı okullarda, Türk okulları da Milli Eğitim'e bağlı olacak. Bu da milliyetçilikle alakalı. Türk Dil Kurumu'nun kurulması zaten Türk yazıyor, milliyetçilik.